Biz de bugün itibariyle bir banka hesabı vererek yardım kampanyası açacağız ayrıca. Çünkü vatandaşlarımızın bir kısmı yardım etmek istiyorlar. Onun yoğun taleplerle karşı karşıya kaldık.
Çorum'un Bayat ilçesine bağlı Çukuröz köyünde meydana gelen ve 30 ailenin mağdur olduğu yangın felaketi nedeniyle Çorum Valiliği ve Bayat Kaymakamlığı tarafından yardım hesabı açıldı. Hayırsever Çorum ve Bayat halkı için açılan hesap numaraları ise şöyle: Ziraat Bankası Çorum Şubesi, İBAN TR06 0001 000 7830 9681 6550 04. Hesap No 309 681 65-5004. Halkbank Bayat Şubesi, İBAN TR82 0001 2001 4210 0016 1017. Hesap No 1421 161 000 17. Ziraat Bankası Çorum Bayat Şubesi, İBAN TR28 0001 000 570 703 60 774 5001. Hesap No 0570 703 607 74 5001.